Merhaba değerli arkadaşlar. Telegram grubumuzda anket yoluyla seçilmiş olan coinlerin analizini yapacağız. Önce kripto para endeks analizi yapacağız. Arkasından Bitcoin'e ve dominansına bakacağız. Ardından BitTorrent, H O T, Chiliz, Tron, Win, Dent ve T F U El'i inceleyeceğiz. Bu kadar analiz sonrasında video biraz uzun olacağı için dileyen istediği kripto paranın analizini süre bandından hızlı bir şekilde bularak direkt o dakikaları açabilir. Başlayalım. İlk başta toplam havuzdaki paraya bakalım ne durumdayız. Bunu biraz daha büyüteyim. Toplam havuzdaki paranın bugünkü önemi dün en yüksek zirveyi an itibariyle görmüştü. bir nokta seksen yedi trilyon dolar. Bugün yine anlık olarak o noktayı yeniden test etti. bir nokta seksen yedi trilyon dolar. Hala kendi yükseliş trendindeki kanala girmeyi başaramadı. Her ne kadar en yüksek zirveleri anlık yoklasa da eğer kendi kanalına girmeyi başarırsa çok daha hızlı bir şekilde ilerleyeceğini düşünüyorum. Yükseliş trendindeki kanala girmek için son üç dört gündür direnç gösteriyor fakat henüz başaramadı. İlerleyen günlerde neler yapacağını göreceğiz. Yani şu anda genel olarak ters bir durum yok fakat düzeltme yapma ihtimali var. altı gündür kesintisiz yükseliş söz konusu. İlerleyen günlerde göreceğiz ne kadar düzeltecek ya da yükselen kanala girecek mi? Bitcoin'in dominansını inceleyecek olursak altmış nokta seksen iki noktasını aşağıya kırdığı gibi çok sert bir şekilde düşmeye başladı. Gelmesi gereken nokta, gelmesi beklenen nokta diyeyim daha doğrusu elli yedi buçuktur. Bu şu demek, havuzdaki toplam para Bitcoin'den çıkıyor ve altcoin'lere akmaya başlıyor. Yavaş yavaş bu onu gösteriyor. Bitcoin'i inceleyecek olursak önce grafik formasyonuna bakalım. Bitcoin'de yükselen kanalına giriş yapmayı net bir şekilde başaramadı. Burada direnç gösterdi. Bakalım dirençten geri sekecek mi yoksa sonraki günlerde zorlayacak mı? Bitcoin'in şu anki direnç gösterdiği noktayı çizelim. Buradaki yazılardaki puntoları büyütüyorum. Bazı tepkiler geldi. Punt yazılar küçük diye. Telefonla baktığımda cidden çok küçük değerler. Bu şekilde herkesin görebileceği üzere. Evet, elli dokuz bin dolar civarı şu anda Bitcoin'in direnç noktasıdır. Destek noktası ise görünen o ki çizgiler şu an karma karışık. elli iki bin dokuz yüz doksan dört dolar, elli üç bin dolar diyebiliriz. Bitcoin'de detaylı analize girmeyeceğim. Şöyle kabaca baktıktan sonra Bitcoin'de şu anda net bir şekilde ne al sinyalleri var ne de sat sinyalleri var.
Son zamanlardaki yapmış olduğu hareket al sinyalleri üretse de hacimsel konuda yeterli olmadığı için oradaki dirençte zorlanacağını ben düşünüyorum. Eğer ki Elon Musk bir tweet atar, orayı kızıştırırsa durum ayrı olur. Gelelim BitTorrent analizine. Önce grafik formasyonunu inceleyelim. Herhangi bir formasyon görüyor muyuz? Telegram grubunda göndermiştim. Belirlemiş olduğum hedefe geldi diye. Nasıl bir direnç gösterdiyse anlık düşmeye başladı. Eğer BitTorrent sabaha kadar şahlanmazsa ufaktan düzeltme hareketlerinin yarın başlayacağını düşünüyorum. Düzeltme veya dinlenme diyebiliriz. Yani şuradaki gibi biraz yatay gidebilir veya ufak bir düzeltme yapıp yeniden yukarıya doğru yönlenebilir. Hedef noktamızı da net bir şekilde yine belirtmiş olalım. Aynı zamanda direnç noktası olarak görev gördü. Çift sıfır elli altı sent. BitTorrent'te önemli olan destek noktası ise düzeltme yaptıktan sonra bakılacak olan tek yer destek noktası çift sıfır otuz beş senttir. İndikatörleri incelediğimizde bakalım karşımıza nasıl yorumlar çıkıyor. M A C D şu anda al sinyali üretiyor. Net bir şekilde uyuşmazlık olmasa da ufak pürüz var. R S I'ye baktığımızda asıl problem burada. R S I aşırı alım bölgesinde kar satışları, düzeltme hareketleri veya dinlenme hareketleri az önceki bahsettiğim formasyondaki gibi gelebilir. Gelmesi yakındır. Ya bu gece ya yarın ya da sonraki gün. Analiz günlük olunca önümüzdeki üç beş günü kapsıyor arkadaşlar. Evet, aşağıdaki hacimlenme indikatörünü incelediğimde daha önce bahsettiğim gibi kırılması gereken eşikler kırıldı. Yani BitTorrent'in buraya kadar yükselişi sağlıklı bir yükseliştir. O yüzden düzeltme hareketlerinde panik yapmamanızı öneriyorum. Diğer indikatörlere baktığımızda parabolikte al sinyali mevcut. on üç Mart'tan beri sat sinyalini vermesi için biraz süre var. Fiyatlar arasında çok açıklık var. D M I'ye baktığımızda al sinyalini dokuz Mart'ta üretmiş. Yani dokuz Mart'ta bana BitTorrent aslında çift sıfır yüz otuz altıdan aldırmış. Şu anda neredeyse dört katına kadar bir değer mevcut. Momentuma baktığımda enerjilenme hala devam ediyor. Henüz bir problem gözükmüyor. Özetle BitTorrent'te düzeltme hareketleri yakında bekliyorum. Çok yakında. Fakat panik yapılacak bir durum oluşturmayacaktır diye düşünüyorum. Yeter ki kötü bir haber çıkmasın, endeks patlamasın. Onun dışında sıkıntı yok. H O T'a gelecek olursak. Grafik formasyonunu açalım önce. H O T'un destek noktası Büyük punto ile çizeyim. Destek noktası biraz daha aşağıya kaydırsak daha iyi olur. H O T'un arkadaşlar destek noktası sıfır yüz otuz yani bir nokta üç senttir. Şu anda görünen o ki bayrak formasyonuna gidiyor gibi gözüküyor. Şu hareketi yaklaşık olarak bir hafta yaptıktan sonra büyük bir kırış beklenebilir. Tabii bayrak formasyonu demek için çok erken. Şimdiki gözlemlerim bu kadar. Bir formasyon oluşturmaya çalışıyor. Bu yeri gelir çanak da olur, bayrak da olur veya herhangi bir şey oluşturmadan yoluna devam eder. Net bir görüntü yok. Hedef fiyatı olarak tahminlerim olsa da şu anda vermeyeceğim. Çünkü çok yanlış anlayıp çok ters köşe kalan olabiliyor. Kesin olur. Formasyon olgunlaştığında hedef fiyat gelecektir. Şu anda dikkat edilmesi gereken nokta sıfır yüz otuz sentin altına düşmemesidir. İndikatörlerine bakacak olursak H O T'un sinyaller gayet güzel. R S I'ye baktığımızda zaten R S I artık aşırı alım bölgesinden fazla alım bölgesine düşecekti. Fakat yeniden yön değiştirdi. Biraz daha düzeltme, dinlenme hareketlerini ben bekliyorum. Hala aşırı alım bölgesindedir. Fakat buraya kadarki yükselişi sağlıklı olduğundan dolayı aynı BitTorrent gibi panik yapılacak durum ben göremiyorum. Hacim indikatöründeki sinyaller gayet sağlıklı, önemli eşikler kırılmış. Buradaki yükselişte bir pürüz yok. BitTorrent'te ufak bir pürüz vardı. Fakat H O T'ta öyle bir pürüz yok. Al sinyali çok net ve sağlıklıdır. Dileyen şimdi alır, dileyen düzeltmeden sonra alır, kendi bilir. Parabol'e baktığımda al sinyali hala mevcut. on üç Mart'tan beri. D M I'ye baktığımda yirmi sekiz Ocak'tan beri al sinyali mevcut ve hala sattırmadı o günden beri. H O T yükseliş ve düzeltmeleri yatay bir şekilde yaparak al sinyali istikrarını korumuş oluyor böylelikle. Yani bir çanak formasyonu, bir fincan kulp formasyonuna girişmeden yatay bir şekilde ilerliyor. Yatırımcısını üzmüyor ama sadece düzeltmeler bazen dinlenmeler uzun sürünce ufak sabırsızlandırabiliyor. O kadar sadece. Momentuma baktığımda enerji kaybı herhangi bir şey gözükmüyor. H O T'un şu ana kadarki yükselişi sağlıklıdır arkadaşlar. O yüzden önerim şudur ki eğer ki şu noktadan size H O T kilitlendiyse sıfır yüz otuz noktasını sabırla bekleyiniz, panik satış yapmayınız. Belki de düzeltme veya dinlenme on beş yirmi gün yatay bir şekilde gidecektir. Ya da bayrak formasyonu oluşturup biraz aşağı salıp sizleri panikletip sert bir şekilde yukarıya doğru kıracaktır. Evet, Chiliz'i açacak olursak. Chiliz yatırımcısını yavaş yavaş üzen, sabırsızlandıran bir coin haline gelmeye başladı.
Evet. Desteği elli sent olduğunu söylemiştik. Şu anda kırk dokuz sentlerde. Yani şöyle kırk dokuz sentlere düşmüş olması desteği aşağı doğru kırdı anlamına gelmiyor. Bunlar çok küçük değerler. kırk sekiz sent de buralara kadar düşmüş. Çok önemli bir nokta değil. Önemli olan kırk altı kırk beş buralarda bırakırsa, buralara kadar inerse tehlike yaratabilir. Ve tehlike yarattığı durumda geleceği nokta sıfır otuz beş sentlerdir. Hacimlenme maalesef ki göze hoş gözükmüyor. Direnç noktasından da bahsedecek olursak direnç göreceği nokta altmış senttir. Chiliz'in indikatörlerini inceleyecek olursak M A C D sat sinyalini on altı Mart'ta üretmiş. Hala bir dönüş yok fakat bir yakınlaşma var. Ondan sonra R S I normal bandında gezerken stokastik sat sinyalinde, hacim indikatörüne baktığımda o da pek, e, olumlu sinyaller üretmiyor. Diğer indikatörleri incelediğimizde S A R'da sat sinyali hala mevcut parabolikte. D M I'ye baktığımda çok küçük al sat sinyalleri üretmiş fakat biraz daha güçlü bir şekilde sat sinyalini otuz Mart'ta üretmiş. Eksi D I çizgisinin trend çizgisini kesmesi biraz daha negatif durumdur. Momentuma baktığımda yükseliş döneminden sonra düşüş döneminde bir son gelmemiş. Hala düşmeye devam ediyor. Enerji kaybı devam ediyor. Eğer ki Chiliz kırk beş sentlere kadar inip günü orada kapatırsa ben hızlı bir şekilde otuz beş sentlere kadar düşeceğini tahmin ediyorum. Daha sonra tepki alımları gelir mi gelmez mi göreceğiz. Chiliz'de biraz bulutlu hava var açıkçası. Gelelim Tron'a. Tron dün çok sert bir yükseliş yaptı. Daha önceki bahsetmiş olduğum şuralardaydı sanırım. Direncini ben buraya koymuştum ve o dirençten dönüş yaptı. O direnci ben biraz daha büyük puntayla çizeyim. Artık puntoları ayarladık. Koyacağımız her fiyat noktası büyük olacaktır. Telefondan da rahatlıkla görüyor olacaksınız. Evet, sıfır nokta doksan iki sentten yani dokuz nokta iki sentten bir direnç gördü. Aşağı doğru düşüş var. Tepki satışları var. Tepki satışının şu anda boyu küçük kalsa da hacimlenmesi o kadar küçük değildir. Ufak tehlikeler yaratabilir. Destek noktasından bahsedecek olursak seksen, sıfır seksen sentte destek göreceğini ben düşünüyorum. sıfır doksan iki direnci gerçekten önemli bir dirençti. Eğer ki burayı kırmış olsaydı sıfır yirmi ikilere kadar yükselme şansı olacaktı. Hızlı bir şekilde <clears throat> o şansını bu sefer yitirdi. Bakalım tekrar bir dönüşte neler yapacak. O noktaları illaki yeniden zorlayacaktır. Tron'un indikatörlerine geçecek olursak.
Sırasıyla başlayalım. M A C D'de güçlü bir al sinyali mevcut. R S I'ye baktığımızda R S I anlık aşırı alım bölgesine geçiş yapmış ve şu anda fazla alım bölgesinde. Kar satışlarının çok sert olmaması beklenir aslında. Bunlar sadece tepki satışıdır. Çünkü aşırı yükseldiği için biraz tepki kar satışları gelebiliyor. Hacimlenmeye baktığımda orada da bir pürüz yok. Aslında Tron'un yukarıya kadarki yükselişi sağlıklıdır. Fakat biraz fazlalığı var tabii ki de. Şu anda o fazlalık biraz kırpılıyor. Yoluna devam eder mi? Biraz şüpheli. Çünkü bugünkü satışta yapmış olduğu hacimlenme çok da zayıf bir hacimlenme değildir. Umuyorum ki düzeltme yapacaksa çok sert bir şekilde yapmaz. En fazla sıfır seksen sentten geri döner. Evet, paraboleye baktığımızda al sinyali yirmi altı Mart'ta gelmiş. Sinyal güçlü bir şekilde ilerliyor. Momentumda enerjilenme devam ediyor. D M I'ye baktığımda on altı Mart'tan beri al sinyali orada da mevcut. Sinyaller sağlıklı ve güzeldir. Eğer ki düzeltme yaparsa tekrar geri döner. sıfır doksan iki noktasını test edeceğini ben düşünüyorum. Win'e bakacak olursak dün Tron'a benzer bir hareket yaptı. Hacimlenme tepki satışları konusu neredeyse Tron'la birebir diyebilirim. Destek noktasına, noktasına bakacak olursak üç sıfır dört yüz seksen üç sent. İnanılmaz düşük rakamlar. Binance'daki en düşük fiyatlı kripto para sanırım Win. Buradaki indikatörlere de baktığımda hemen hemen indikatörler de dahil Tron'la aynıdır. Tepki satışları geliyor sadece. Şu ana kadarki yükselmesi sağlıklıdır. Diğerlerine de bakayım. D M R, S A R ve Momentum. S A R'daki al sinyali aslında dün kurtarmış. Burada biraz daha farklı durumlar var. Dünkü yükselişi inanılmaz derecede kırmış. Momentum'da da aynı şekilde. Momentum bir gün önceden bize al sinyali uyarısını vermiş. Arkasından devamı gelmiş. Tron'la Win'i kıyaslayacak olursak ben Tron'u tercih ederdim. Şartlar hemen hemen aynı diye bu kıyaslamayı yaptım. Gelelim Dent'e. Dent'in grafiğini inceleyecek olursak destek noktasını daha yüksek punto ile çizelim. Şurası çift sıfır doksan dört sent. Şöyle saatliğe baktığımda ciddi bir formasyon göremiyorum. Biraz dört saatliğe indirgeyip neler olduğunu yorumlayabilirsek. yirmi üç Mart'tan beri az çok yatay gittiğini anlayabiliriz dört saatliğe göre. Direnç noktasını buraya çekeyim.
Fakat günlükteki grafikler biraz daha sağlıklı yorumlamak açısından. Günlüğe gelecek olursak gördüğünüz gibi şu anki yani yirmi dört yirmi üç Mart'taki anlık çıkışı bana burada direnç noktası olarak gösteriyor. Saatliğe indiğimizde zaten daha tepelere çıkacaktır. Fakat ben dört saatlik grafikleri önermiyorum. Sadece bilgisayarın başında kalacaklar. Ancak bilgisayarın başında kalıp da canlı oynayanlar için geçerlidir. Önümüzdeki üç beş gün için doğruyu göstermeyecektir. Evet, şu anda direnç noktası olan bölge sıfır on üç senttir. Yani bir nokta üç sent. Buradaki noktayı kırması halinde bir kanal direnci daha görevi görebilir. Ve o kanal direncinin yeri kaç olacaktır bakalım. bir nokta yedi sent. Şunu biraz daha kanal içerisine atalım. bir nokta yedi sentte bir sonraki direnci olacaktır. Eğer ki buradaki kanalı kırıp çıkarsa. Eğer direnç gösterip aşağıya doğru düşerse çift sıfır doksan dört sentten geri toplanabilir. Çift sıfır doksan dörtlere kadar düşüp geri toplanıp yeniden dirence doğru yol alırsa yüzde otuz sekizlik bir kar bırakacaktır. İndikatörlerini inceleyelim Dent'in. M A C D'ye baktığımda uyuşmazlık var. Bu tehlikeli bir hareket. Zaten sat sinyali mevcut yirmi yedi Mart'tan beri. R S I'ye baktığımda, e, fazla alım bölgesinde ufak pürüzlülük var uyuşmazlık konusunda. Şurası bozuyor diye düşünüyorum ben. Şuradaki yapmış olduğu pik hareket indikatörleri sapıtmış durumda. Fakat şu vardır ki hani bir coin'de uyuşmazlık yoksa bir coin'de uyuşmazlık varsa ben tabii ki de uyuşmazlık olmayanı tercih ederim. Bunlar sadece şüphe tohumlarıdır. Evet, hacim indikatörüne baktığımda düşüş trendini yukarı doğru kırması gerekiyor. Ardından buradaki top noktayı kırması gerekiyor ki yeniden yaklaşık olarak şuralarda yaptığı on dokuz, yirmi, yirmi bir Mart'ta yaptığı çıkışları yeniden yapabilsin. Paraboleye baktığımda al sinyali mevcut şu anda. D M I'ye baktığımda D M I'de yirmi dokuz Ocak'ta bana bu coin'i aldırmış. Tıpkı H O T'ta yaptığı gibi. Aldırdığı günden itibaren şu anda çok yaklaşık çizeceğim. yüzde üç bin yedi yüz ellilik bir kar bıraktırmış eğer D M I'ye uyuyor olsaydık. Sadece şu noktalarda biraz kesti kesecek gibi olmuş bir Mart civarı. Fakat kesmedi, yoluna devam etti. Hala al sinyalini korumaktadır. Momentuma baktığımda enerjilenme devam ediyor.
Yani şu anda yapmış olduğu hareket bazı indikatörleri sapıttırmış durumda. O yüzden M A C D'de uyuşmazlık gözüküyor net bir şekilde. R S I'de hafif pürüzlülük gözüküyor. Onun dışında pek bir problem yok. Şüphe olduğu kesin ama yani buradaki dirençten dönme ihtimali soru işareti oluyor yavaş yavaş. Alım veya satım tercihini tabii ki de size bırakıyorum. Gelelim T F O L'e, T T F O L. Önce formasyonunu inceleyelim. Neler olduğunu görelim. Uzun süredir sıkışmış gibi gözüküyor. Daha önce burada bayrak formasyonu yaparken ben hedef fiyat vermiştim ve o hedef fiyata yine anlık bir şekilde değdi ve geri düştü. Şu anda sıkışma içerisinde bir yöne doğru fırlayacak. Bakalım yönü neresi olacak? Formasyon olarak net bir şey göremiyorum henüz. dört saat diye baktığımda orada da net bir görüntü yok. Orada da bir sıkışma var. Hacimlenmeye baktığımda problem ben göremiyorum. İndikatörlerini inceleyecek olursak on altı Mart'tan beri sat sinyali var. R S I normal bandında ilerliyor. Stokastikte herhangi bir sinyal yok. Nötr bir şekilde. Hacim indikatörüne baktığımda bir problem göremiyorum. M A C D'de de yine uyuşmazlık problemi var bu arada. Tepeler aşağı doğru inerken fiyat yukarıya doğru çıkıyor. O yüzden terste kalmış gibi gözüküyor. Bayrak formasyonu çalışsa bile güçlü kalamadı. Yeniden ters tepki gösterdi. Diğer indikatörleri incelediğimde parabolikte sat sinyali var. Son olarak otuz Mart'ta gelmiş. otuz Mart'tan itibaren. D M I'da al sinyali mevcut. Şurada çok çizgiler birbirine değmiş. yirmi altı Şubat'ta. Fakat ondan önce bir Şubat'tan beri soluklu, güçlü soluklu bir al sinyali mevcut. Momentum enerji kaybetmeye devam ediyor. Bunun sebebi de şudur arkadaşlar. Yani çok sert bir şekilde fiyatlar hareketlenince şurada olduğu gibi indikatörler ters bir şekilde yorum yapabiliyor. Birçok indikatörde sat sinyali olsa da bence tamamen benim yorumum, durum o kadar da vahim değil. Buradaki sıkışma sonrası ben eninde sonunda yukarı yönlü bir kırış hareketi bekliyorum. Destek noktalarına bakacak olursak şuralar Theta Fuel'in güçlü destek noktaları ne çıkacak? otuz altı sent ve hedef fiyatını da biraz daha büyük punto ile çizelim. elli altı sent de Theta Fuel'in hedef fiyatıdır. otuz altı sentten sonra yakında da bir destek noktası var. Bunu da vermeden geçmeyelim. O da otuz bir senttir. Eğer ki yukarılardan alan varsa ister sabreder ister bekler. Fakat benim önerim, eğer ki otuz bir sentin altına inerse yavaş yavaş zarar stopu yapabilirsiniz.
O noktalara inmesi kolay değil. Ben otuz altı buçuk sentten destek görüp yoluna devam edeceğini düşünüyorum. Evet, Theta Fuel hakkındaki analizlerim de bittiğine göre bütün analizler bitmiş oldu. Kripto para analizlerini kaçırmamak için kanala abone olmayı unutmayınız. Kendinize iyi bakın.